Fuarlar reklamcılara, gazeteciler için bir fırsat kapısıdır. Çok iyi değerlendirmek lazım. Hazreti İsa'nın bir sözü var. Diyor ki sen kapıyı çalarsan kapı açılır. Fuarda tanışma fırsatın olur. Ama iş ve reklam konuşulmaz. Güven vermek iletişimi güçlendirir. Aradan zaman geçtikten sonra projenizi kısa öz telefonla anlatmak, bu konuları yüz yüze konuşmak isterim diyebilmek, bize vakit ayırdığınız için ürünü faydalarını olacağını inancı içindeyim demek, randevuya gidildiğinde, randevuya gidildiğinde özellikle sizi görmeye gider gibi, bir kız istemeye gider gibi heyecanlı, hediyeli gitmek, İlk konuşma bana zaman ayırdığın için teşekkür ederim diyebilmek, konuyu girişini, gelişmeyi, sonucu, ne düşünürsünüz diyerek izin istemek, gittikten sonra WhatsApp'tan teşekkür yazabilmek, mail atabilmek, daha daha iyi olacağına inanıyorum. Kız tavlama tavırında, sevgisinden, heyecanında olabilmektir. Onun için eğer fuarlarda iletişim kurmak istiyorsanız, tanışmak istiyorsanız, çevre edinmek istiyorsanız sizin için mükemmel bir fırsat. Fuar gezmek, <clears throat> tanışmak, dostluklar kurmak, yeni insanlar tanıştırır, yeni pazarlar oluşturur ve size de çok faydalı olacağına inanıyorum. Onun için fuar, sık sık fuarlara katılın. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Sizce fuar nedir?
Fuar hizmettir. Fuar her şey bizim için. Biz de catering hizmeti verdiğimiz için fuarlarda bütün müşterilerimizin sürekli fuarların iyi geçmesini istiyoruz.
He.
Diliyoruz ki hep beraber ekmek yiyelim.
Tabii. Ama fuar yeni bir bakış açısı, yeni bir pencere, yeni insan tanıma, kan dolaşımı artırıyor.
Evet, doğru. Şu anda sizinle tanışmam gibi, benimle tanışmanız gibi.
Değil mi? Gibi. Evet.
Bir kahveyi ikram edebiliyoruz o zaman size.
Tamam. Anlaştık.
Dönüşte bekliyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu videoyu görmek istiyorsan Bakırköy'den Haber Gazetesi'nde.
Tamam efendim.
Tamam. Teşekkürler.
Bu ne taşı?
İngilizce konuşur adam.
Türkçe yok mu?
Türkçe bilmiyor.
Taş mı getirmişler? Pakistan'dan mı getirdiniz? Pakistan.
India. India, India.
İyi, hoş geldiniz. Abi fuara mı katılmışsınız? Nasıl geçiyor fuar? Güzel mi? Peki sizce fuar nedir abi? Tanıtım. Ben gazeteciyim. Yani faydası olur mu? Yeni insan tanımak, yeni diyaloglar girmek. Bakırköy'den haber.
Çekim yapacağım desen ondan sonra sorsan daha güzel.
Ne güzel işte abi. Tesadüf de daha iyi değil mi? Değil mi? Daha mantıklı yani. Tamam, ben dolarken geleyim size tekrar. Size size bir soru. Fuar fuar nedir?
Fuar ürünlerin keşfedilmesidir, dünyaya gösterilmesidir.
Pardon.
Fuar ürünlerin dünyaya tanıtılmasıdır.
Başka?
Bütün insanları bir araya getirir, birleştirir.
Ya şimdi fuar, fuarı tamamlayacağız ya.
Başka faydaları?
Ee, önümüzdeki hafta yoğun olur.
Faydaları, tabii ki de faydaları var.
Ondan sonraki haftaya diyeyim.
İnsanları fabrikanda gezdiremiyorsun.
Yani iki hafta sonrasında pazartesi
Diğer taraftan buraya gelip bütün insanlara ürünlerini inceletip kendini gösterebiliyorsun.
tamam.
Onlara güven veriyorsun.
Ya bir dokunma da var değil mi?
Onlara güven veriyorsunuz tabii ki de.
Ee, bu dijital olsa bu kadar olur mu etkisi?
Dijital fuarlar mı?
He.
Dijital fuarlar da var.
Var mı?
Kitap fuarları var.
Etkisi bu kadar faydası oluyor mu?
Ya şimdi ee, aynen öyle.
Burada bir dokunma var çünkü.
İletişimin ili, aynen öyle.
Ruh var.
İletişimin bütün unsurları yüz yüzeyken gerçekleşir.
Evet. Ya biz malı almak için böyle bir dokunmamız gerekiyor.
İyi. Evet, şu an siz beni çekiyor musunuz?
<laughs> Yok, çekmiyorum, çekiyorum abi. <laughs>
Niye çekiyorsunuz?
Abi bak işte hep insanlara faydalı olmak lazım.
Öyle mi?
Fuarı anlatmak lazım. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Bak arkadaş hemen bana gördü, el etti yani.
Siz nerelisiniz?
Gel buraya dedi.
Elazığlı mısınız?
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.